Evet arkadaşlar, herkese selamlar. beş yüz dokuz aboneye ulaştım. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Daha da yükselişe geçeceğimi umut ediyorum. Bugün Aksaray'dan Kamil Koç ile Afyon'a yolculuğum olacak. Afyon'a gitme sebebim ise tamamen şu cümleyle alakalı. Çalıştığım iş yerinde sürekli seyahat etmeme karşı çıkan <laughs> ablalarımdan bir tanesi, ya Caner dedi, o kadar çok yere gidiyorsun ki dedi, bari dedi Afyon'a git, ne bileyim sucuk, lokum ya da kaymak getir dedi, bir işe yara dedi. Ben de bu sebepten yola çıkacağım birazdan. Şimdiden izleyen herkese teşekkürler. İyi seyirler.
Eksik var mı?
Öğleden sonra sekiz sekiz buçuğa doğru olursa bu kadar kalabalık olmaz da.
Parkın orada beni indirebiliyorsan, sen münasip olursa indir, indiremezsen devam et.
Saat nere abi?
Şurada indirebilirsen indir. İndiremezsen devam et. Ama indireceğiz. Hadi güle güle.
Onu diyeceğim.
Benim
Nasıl?
Afyon'a kim geçecek abi?
Hı?
Afyon'a kim geçecek?
Beni sorabiliriz.
Geri dönüşüne bağlı
Alo. Sen neredesin? Ben de yeni otogara geldim, dükkana varacağım ben de. Yedide kalkacağız abi. Sen o dükkana yakınsa dükkana var ver o zaman. Ha, e hadi bakalım.
Evet, otobüs benzin almaya gitti. Benzin aldıktan sonra gelecek ve yolcular alıp yola devam edecek.
Dışarı mı çıktı? Ey kapatalım. Şimdi cebine koy. Helal olsun. Ya sen hasta olduğunda ben seni biliyorum. Şimdi zaten çıkmaz onların parası da. Özür dilerim. on sene, on beş sene sonra yürürsün. O kadar küçük oldu. Çok. Hala da büyük konuşuyorsun. Nerede? İzmir'de mi?
Ne zaman?
Şu abla var, üniversiteyi unutmayalım.
He?
Üniversitedeki abla var.
Tamam.
Bilgin olsun.
Üniversitenin neresinde çekmiş? Gençlik merkezi mi?
Üniversitenin kampüs.
Ay,
Bu gece doğulan sesleri dedi. Aklımda bir tek bana.
Bu İşkur Sağlık Bakanlığı haberin var değil mi?
Abi şey, Afyon'da yatacak yerinin numarasını veya ismini, cismini.
Buna bir başvuru yapsana İşkur.
Maşallah kalabalık.
Maşallah. Bir taraftan ileride. Bir taraftan. Abi şey lazım. Zeytin.
Ne yapmış?
Şeyleri bak bak sigara şeyi verebiliriz.
Nerede?
Bak şey.
Ha.
Para
Bak. Ne yemek yemek ya boş ver.
Ha? Yemek yemek
Ha? Yok baba hemen şimdi gidin bizim ortaktan yemek.
gidiyoruz o tarafa.
Yok orası daha orası. Yok da size bulamam.
Yemeğe şey de yiyeceğiz. Afyon.
İlla ki.
Afyonun üstündeki lokanta da
Ha orası aynı. Ulan bir şey videosu
Ha?
Bak şey konuşulmuş orayla üst tarafı alalım diyor. Şey konusuna orada aç aç var.
Akşehir'de ince kalmasın.
Orada neydi? Ha. He he. Olmaz o iş. Bir şey adam ha bu haberi var gerçi. Olur. Şey ha gerçi vardır ki gidiyordur da kapıları kilitlemesin. Yo yo şey dedim. Zaten sahibi kilitleyip gitmesin.
Şu sağlam olsa hiç böyle elimi gitmeyle uğraşmayacağım. Şöyle monteliyorum. Kendi çekiyor tabii. Şey çıktı. Gerçi buraya zaten girmez de çok kalın burası.
Evet, yolculuğum tamamlandı. Kaptanlarımıza, dostumuza çok teşekkür ediyorum ilgileri, alakaları ve misafirperverliklerinden dolayı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.